Merhaba arkadaşlar. Bu videoda PyCharm'ı kullanarak sesli asistan yapmayı göstereceğim. Bunun için PyCharm'ı açıyorum. Bu arada bu sesli asistanı mümkün olduğunca kolay yapmaya çalışacağım. Yani herkesin anlayabilmesi için. Sonrasında bunu video serisi haline getirip üstüne koya koya daha değişik projeler çıkarmayı planlıyorum. Yani herhangi bir robota çevirebiliriz. Veya yani daha kapsamlı bir şey yapabiliriz. Bu yapacağım özellikleri de yorumda söylediğiniz şeylere ekleyeceğim sesli asistana. O yüzden yani sesli asistanda olmasını istediğiniz şeyleri yorum olarak yazarsanız onları eklemeye çalışacağım videolarla. Şimdi öncelikle yeni bir proje başlatıyorum. Ve buna sesli asistan diyorum. Şimdi projemize dahil etmemiz gereken 4 tane kütüphane var. Bunu dahil etmekle başlayalım. Birincisi Speech Recognition adında bir kütüphane. Bu kütüphaneleri dahil etmek için PyCharm'dan şu aşağıdaki soldaki yerden terminale tıklıyoruz. Ve çıkan yere pip install speech recognition, doğru mu yazdım? Yazıyorum ve enter'a tıklıyorum. Ben yüklediğim için yüklenmiyor şu anda. İkinci olarak GTTS'i yükleyeceğiz. Yani Google Text to Speech kütüphanesi. Bu kütüphane Google'ın sağladığı bir kütüphane. GTTS. Bunların komutlarını ben aşağıya linke paylaşacağım. Bu kütüphane dediğim gibi Google'ın sağladığı bir kütüphane ve metinleri sese dönüştürmemiz, yani bizim sesli asistanımızın sesi olacak bu kütüphane. Yine Enter'a tıklıyorum. <clears throat> Üçüncü kütüphane playsound kütüphanesi. Install. Bu ses dosyalarını oynatmaya yarayan bir kütüphane. Bunda da Enter'a tıklıyorum. Ben de hepsi indiği için inmiyorlar. Şimdi üçüncü kütüphane pyaudio kütüphanesi. Pyaudio. Bunu böyle yazıp Enter'a tıklayarak indireceksiniz. Fakat bazı bilgisayarlarda bu inmiyor. Bu pyaudio kütüphanesini indirmek için farklı bir metot da var. Onu da göstereceğim şimdi hemen. Öncelikle şurayı bir temizleyeyim. Bu metot için öncelikle Python'ın hangi sürümünü kullandığınızı öğrenmeniz gerekiyor. Hangi sürümü kullandığınızı öğrenmek için de yine terminale Python yazıyorsunuz. Ve Enter'a tıklıyorsunuz. Bu gördüğünüz gibi ben 3.9.2 sürümünü kullanıyorum. Buradan sürümünüzü öğrendikten sonra ben açıklamaları linkini paylaşacağım. Ve linke tıklayarak indireceğiniz yere gidebilirsiniz. Ben hemen açıyorum.
Şimdi linki açtım. Linkte burada gördüğünüz gibi pyaudio, yani direkt buraya gelecek karşınıza. Burada bu CP 3.9 dediği şey bu Python'ımızın sürümü. Burada 3.8 sürümü var, 3.7, hangi sürümü kullanıyorsanız burada seçeceksiniz. Ve bunun sonunda Win32 ve Win alttan AMD 64 yazıyor. Bunlar da bilgisayarınızın 32 bit mi 64 bit mi olduğunu gösteriyor. Benim bilgisayarım 64 bit ve Python 3.9 sürümünü kullandığım için ben bu ilk çıkan linke tıklıyorum. Ve indirme başlıyor. Bu indirdikten sonra, ben indirdiğim için indirmiyorum tekrardan. İndirdikten sonra bu indirmenin nereye gideceğini seçebiliyorsunuz ama ben de indirilenlere gidiyor. O yüzden indirilenleri açıyorum. Ve indirilenlerde gördüğünüz gibi burada PyAudio'nun indirilmiş biçimi duruyor. Şimdi bunu bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Nasıl kuracağız? Şimdi indirilenlerin buradan konumunun olduğu üstteki yere tıklıyoruz. Ve buraya cmd yazıyoruz. Bu sayede bu Windows'un kendi terminaline otomatikman indirilenler dosyası içinde açacaktır. Ve buraya şunu yazıyoruz. Pip install, yine Python'da indirilmiş gibi. Py yazıp tab'a tıkladığınız zaman bu tüm dosya adını girecektir buraya. Ve Enter'a tıklıyoruz. Yani bu dosya adını giriyorsunuz. Pip install yazıp bu dosya adını giriyorsunuz. Ve Enter'a tıklıyorsunuz. Bilgisayarınıza pyaudio kurulmuş oluyor. Şimdi kodlamaya başlayabiliriz. Öncelikle bu kütüphanelere dahil edelim projemize. Import playsound diyorum. Import speech recognition as sr diyorum. Yani speech recognition'ı sr olarak kısalttım. Yani projemizde sürekli speech recognition yazmak yerine sadece sr yazarak bu kütüphaneye ulaşacağım. Ondan sonra from gtts import diyorum. Import gtts diyorum. Ve son olarak random kütüphanesini import edeceğim. Bunu niçin kullanacağımı anlatacağım. Random'ı da import ettim. <clears throat> Gördüğünüz gibi pyaudio'yu import etmedim. PyAudio'yu bu sesli asistan için import etmenize gerek yok. Bilgisayarınızda yüklü olması yeterli. Öncelikle sesli asistanımızın sesini oluşturacağım ben. Bunun için de bir fonksiyon tanımlayacağım. Bu fonksiyon da konuş fonksiyonu olacak. Def konuş diyorum. Ve bu fonksiyonun içine yazı adında bir değer atayacağım. Yani bu fonksiyon çağırdığımız zaman içerisine bir yazı atayacağız. Ve bu fonksiyon bu yazıyı sesli bir halde bize geri döndürecek.
TTS adında, yani text to speech adında bir değişken tanımlıyorum. Ve bu değişken gTTS diyorum. Text eşittir yazı. Yani bu Google Text to Speech kütüphanesinin aldığı parametreler. Buraya text olarak atadığımız yazıyı verdim. Ve ikinci parametrede dili seçeceğim. Dili seçmek için lang, yani language'in lang'ini yazıyorum. Eşittir diyorum. Tr diyorum. Yani Türkçe dilini seçtim. Şimdi bir tane dosya ismi oluşturacağım. Çünkü bu yazıyı sese çevirirken yazıyı önce ses dosyasına çevireceğiz. Sonra ses dosyasını açarak bunu duymayı sağlayacağız. Yani direkt konuşmayacak bizde. Önce bir ses dosyası oluşturacak bu yazıdan. Dosya ismi diyorum. Eşittir. Şimdi bu isim her yazı verdiğimizde farklı olması gerekiyor. Çünkü mesela bir merhaba dediğimde atıyorum ses.mp3 diye bir dosya oluşturdu. Bir de ondan sonra ne haber dediğimde yine aynı isimli dosya oluşturursa bu karışıklığa sebebiyet verecektir bilgisayarda ve error alacaksınızdır. Bu yüzden bu dosyanın ismini sürekli değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de dosyanın başına ses ismini, ikinci olarak bir sayı atayacağım. Atıyorum ses 5, ses 6, ses 7, ses 8 olarak. Bu sayıyı da atadığım random kütüphanesiyle atayacağım. Bunu yapmak için de random nokta randint sıfırdan çok yüksek bir değer arasında diyorum ki random bir sayı ata buraya. Yani atıyorum bir dosyanın adı ses 5000 olacak. Bir dosyanın adı ses 10 olacak. Bir dosyanın adı ses 10.500 olacak. Bu sayede ses dosyalarının ismi aynı olmayacak ve error vermemiş olacak programımız. Fakat bu bir sayı atayacak. Bu sayıyı da bizim bir dosya ismi yapabilmemiz için string değerine, yani bir yazı değerine çevirmemiz lazım. Bunun için de başına str yazarak bu random olarak, yani gelişigüzel seçtiğim sayıyı string'e çeviriyorum. Ve sonuna nokta mp3 uzantısı ekliyorum. Nokta mp3 diyorum. Şu anda dosya ismimizi oluşturacak bizim. Bunu da yazdığımıza göre bu oluşturulan dosyayı kaydetmemiz lazım. Bunun için de tts.save dosya ismi diyorum. Yani burada şimdi bu basitçe ne yapıyor? Burada atadığımız yazıyı bir sese çeviriyor.
İkinci parametrede çevirdiği sese bir dosya ismi atıyor. Üçüncü parametrede çevirdiği sesi atadığımız dosya ismiyle kaydediyor. Sonra bizim bu dosyayı oynatmamız lazım. Yani kaydedilen dosyayı oynatmamız lazım. Bunun için de playsound diyorum. Nokta playsound ve içine dosya ismi diyorum. Ya basitçe bu aslında çok kolay bir kod. Dediğim gibi öncelikle sese çeviriyor. Sonra dosyaya isim veriyor. Dosya ismini kaydediyor ve dosyayı oynatıyor. Bir deneyelim. Bu fonksiyonu çağırıyorum. Konuş diyorum ve içine bir değer atıyorum. Mesela merhaba, nasılsın desin. Bir çalıştıralım.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, nasılsın?
Evet, şu anda hiçbir şekilde hata vermeden sesli asistanımız konuşuyor. Şimdi <clears throat> sesli asistanımız konuşuyor. Fakat bizim ihtiyacımız olan şey bir de bizim komutlarımızı algılaması. Şimdi gördüğünüz gibi buraya ses dosyaları kaydediliyor. Şu anda ben bunu manuel olarak sileceğim. Eğer bu serinin devamı gelirse bunları hep iyileştireceğiz. Ben daha kolay ve detaylı anlatmak için elimden gelince kısalttım şu anda. Şimdi bir de sesi kaydet adında bir fonksiyon oluşturacağım. Bu basitçe bizim sesimizi kaydedecek. Yani bizim sesimizi kaydedecek ve bir metne çevirerek bilgisayarın anlamasını sağlayacak. Bunun için de def diyorum, sesi kaydet adında fonksiyon oluşturdum. R adında bir değişken oluşturuyorum. Bu da sr.Recognizer diyorum. Yani bu ne? Sr dediğimiz şey speech recognition'dı. Yani ses tanıma kütüphanesiydi. Biz bu R değişkenine ses tanıma kütüphanesinden recognizer fonksiyonunu tanımladık. Yani recognizer fonksiyonu da sesleri tanıma fonksiyonu. Şimdi with diyorum, sr.Microphone, yani s kaynak. Yani speech recognition kütüphanesinden, yani sesi tanıma kütüphanesinden mikrofonu, hani bu basitçe bilgisayarımızın mikrofonunu kaynak olarak açtım. Şimdi bu kaynağı dinlememiz lazım. Dinlemek için de ses adında bir değişken oluşturuyorum. Ses diyorum eşittir r nokta listen kaynak. Ya kaynağı dinleyip bunu ses adında bir değişkene atadım şu anda ben. Ve söylenen cümle adında bir değişken daha oluşturdum. Pardon, yanlış yazdım. Cümle eşittir dedim. Söylediğimiz şu anda hiçbir cümle olmadığı için başlangıçta boş bir değer atadım ve aynı zamanda bu boş değer atamazsanız bir uygulama error verecektir. Bu sebeple boş bir değer atadım. Şimdi try catch bloğu yazacağız. Bu try catch bloğunu yazmamızın nedeni de her zaman bu kütüphanenin söylediğimiz şeyleri olduğu gibi anlayamaması ve olduğu gibi anlayamadığı için de error vermesi.
Error verdiğinde de uygulama kapanıyor. Yani uygulama çöküyor. Şimdi biz bunu istemiyoruz çünkü sıklıkla karşılaşılan bir durum. Yani ne haber diyorsunuz, farklı bir şey anlıyor. Bu yüzden try catch bloğu kullanarak biz bu uygulamanın kapanmasını engelleyeceğiz. Yani yanlış anladığında devam etmesini sağlayacağız. Try diyorum ve altına hemen catch yazıyorum. Şimdi bunları dolduracağım. Pardon, try except bloğu yazacağım. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Şimdi try bölümünde söylenen cümle diyorum. Eşittir r nokta recognize Google diyorum. Ve bu fonksiyonun içine ses, ilk değişkenim ses olacak. İkinci değişkenim language, yani dilini seçeceğim. Bu language bölümüne de ilk başta büyük T küçük R tire TR yazıyorsunuz. Yani bu Türkçe demek. Kodun bu bölümünün yaptığı kısacası şöyle. Google'ın kendi algoritması ses dosyamızı Türkçe dilinde metne döküyor. Yani çevirmeye yarıyor. Şimdi print diyorum buraya. Söylenen cümle. Bunu yapmamın sebebi de uygulama bu noktaya kadar çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol etmem. Yani söylenen cümleyi burada metne çeviriyor. Burada da print olarak bastırıyorum söylenen cümleyi. Except diyorum buraya. Exception diyorum. Alta geliyorum. Konuş diyorum. Ve diyorum ki söylediğin cümleyi anlayamadım. Şimdi söylediğin cümleyi anlayamadım dedim. Eğer olası bir hata olursa bize diyecek ki söylediğin cümleyi anlayamadım diyecek. Ya farklı hatalarda da karşılaşabiliriz ama en sık olarak karşılaştığımız hata cümlemizin anlaşılmaması olduğu için bir tek bunu yazdım şimdilik. Ve bu sesi kaydet fonksiyonu da en son olarak söylenen cümleyi dışarıya döndüreceğiz. Bunun için return diyorum. Return söylenen cümle. Yani işlemler yapıldıktan sonra fonksiyonun çıktısı olarak söylenen cümle olacak bizim elimizde. Şimdi basitçe uygulamayı denemek için bir while döngüsü yazacağım. Çünkü while döngüsü yazmamın sebebi şu. Her defa uygulamayı çalıştırmak istemiyorum. Uygulama bir kere başladıktan sonra sürekli söylediğim komutları alsın istiyorum. Bunun için de while true diyorum. Yani bu while true sürekli dönmesini sağlayacak bu döngünün. Yazı eşittir sesi kaydet diyorum. Sonra diyorum ki if nasılsın in yazı konuş iyiyim sen nasılsın? Şimdi bu while true Loop'unu da size anlatayım. Burada yazı adında bir değişken oluşturduk ve sesi kaydet fonksiyonunu çağırdık bu değişkenin içinde. Yani bizim sesimizi bilgisayar kaydedip bu sesi yazı adında bir değişkenin içine atayacak. Sonra ikinci olarak if döngüsünde dedim ki if nasılsın in yazı. Yani bu sesimizi atadığımız yazı değişkenin içinde nasılsın diye bir kelime varsa iyiyim sen nasılsın diye konuş dedim. Şimdi bir deneyelim. Bir çalıştıralım uygulamayı. Bir error aldım. Şuradan mikrofonu yazarken buraya parantez açmam gerekiyordu. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi tekrar çalıştıralım dedi. Nasılsın?
Söylediğin cümleyi anlayamadım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Gördüğünüz gibi sesli asistan uygulamamız basitçe çalışıyor. Yani dediğim gibi şimdi çok fazla ekleyecek şey var bu sesli asistana. Yani sesle Netflix açılabilir, sesle Spotify açılabilir, internette bir haber aranabilir, takvime bağlayabilirsiniz, bir ajandaya bağlayıp programınızı öğrenebilirsiniz veya bir robot tarzı bir şeye bağlayabilirsiniz. Ben bunun üstündeki iyileştirmeleri yani yorumlarda attığınız şeylere göre iyileştirmeler yapacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.